You gonna be okay? We'll get some help here. Soon this will all be just a bad memory. This is the place.
Gençler merhaba. Detroit Become Human'ın yeni bölümündeyiz ve yolculuğumuza Alice'le devam edeceğiz. Daha doğrusu Alice'i güvenli bir yere götürerek devam edeceğiz. Güzel. Sanırım bu malikane, yani oyun bizi buraya getirdiğine göre bu malikane işimizi biraz kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Zili niye çalayım ki? Peki.
Are you Zlatko?
Who's asking?
I was told you could help us.
I don't know who told you that. You came to the wrong place. I'm sorry.
Wait! We really need your help.
Come in.
Açıkçası bu durum bana çok da güven vermedi gençler. Evet. Çok güven vermedi ama bilemiyorum. Şansımızı deneyeceğiz.
Come on in. Don't be shy. Luther, would you be so kind as to take these ladies' coats? Oh, don't be afraid of our big friend here. Luther is just another android that I helped. He keeps me company in this big, empty old house.
Please, make yourselves at home.
Luther nedense bir asker androide benziyor. Sanki yani androidlerin olduğu bir evrende bir asker tasarlamak istesem öyle
How did you hear about me?
An android.
tasarlardım.
On the street, he said you could help us.
I see. Deviant, huh? What about her?
She's human.
And you want to find a safe place. Somewhere you can start a new life. I hear Canada is very lovely at this time of year. Beautiful landscapes, open spaces, clean air, and no android laws. Great place for a fresh start.
Yes, that's exactly what we want.
Of course. Well, I can help you. But first, we have to get rid of your tracker.
Tracker?
Yeah, all androids are fitted with a tracking device to locate them at all times. I'll remove yours, and then you'll both be safe. Come on, follow me. The little one can wait for us in the living room.
No, she always stays with me.
Bu bana hiç güvenilir gelmedi gençler.
Right this way. Everything we need is in the basement.
Olayın kötü bir noktaya gideceğini düşünüyorum ve bununla ilgili sağda solda bizi uyaracak herhangi bir ipucu var mı? Onu arıyorum ama şu ana kadar bir şey bulamadım. Orada bir kitap var. Yani burada dikkatimizi bir şeye çekiyor ama ne olduğunu anlamadım. Sanırım tam karşıdaki beyaz kitap olabilir. Bilemeyeceğim.
I don't like this place. And that man. Let's go, I have a bad feeling.
I know. I don't trust him either. We have to be careful.
Düşündüğüm şey sanırım... Evet. Düşündüğüm şeyi sanırım oyun bize gösterecek gençler. Kötü bir şey olacak.
Please
Bir saniye.
excuse the mess. I needed somewhere discreet for my machines. Removing trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort. I hope the little one isn't too scared.
No. No, she'll be all right.
That's good.
Come on, Alice.
This way, please.
Sanırım oradan bir çıkış yolu açmış olabiliriz. Köşeyi döndükten sonra hemen sol tarafımızda. Peki. Ne oldu Alice? Bu sefer neye huylandın? Bakıyorum. Seninle konuşmam mı lazım?
If you could just stand over there.
Makineye gir diyor. Tamam.
I should warn you, this could be quite unpleasant. You know what's strange? For some unknown reason, the trackers seem to stop working in Deviants. That's why it's so hard to find them. So, actually, there's no reason to remove your tracker.
What? But you said that...
Yeah, people believe what they want.
You deviants are so naive. They all come to me expecting me to help them. And I just reset them and sell them on. Or I keep them for my little experiments.
No! No! I don't want to be reset! Let me go!
Oh, <laughs> I forgot about the child. Lock it up. I'll deal with it later.
Alice! Alice, no!
Wow. A deviant that wants to be a mother. That's so sweet and so deluded. I think it's time we put you out of your misery.
Vay pislik. Yani kurtulmanın bir yolu olmalı gençler.
That's what you get for having a dream. It always ends up the same way. Tears and disillusionment. Believe me, you're better off being erased and feeling nothing. No more pain. No more hopes dashed. I almost envy you.
Kara!
<laughs> Oh, poor little Alice. Oh, looks like Mommy doesn't remember you at all, huh? Looks like Mommy's completely forgotten you. <laughs>
Kara, what happened to you?
Oh, all right, that's enough. Come on. You bit me. I'm going to teach you some manners, you little bitch.
Kara! Wake up, Kara!
Meet me in the living room.
O sanırım bize yardım edecek. Kaçmak için yol bul diyor. Peki. Yani bir yol bulmalıyız ama nasıl? Nasıl olacak?
En azından bir şeyleri durdurduk gençler. Silah gibi bir şey söz konusu olabilir mi? Yani işimize yarayacak bir şeyler bulabilirsek bence kendimizi savunabiliriz. Üzerimizde bir silah vardı ama o silah hala daha duruyor mu ondan emin değilim. Tamam, görev Alice'i bulmak üzerine değiştiği için hareket ediyorum. Farklı androidler var. Daha doğrusu tutsak edilmiş androidler var.
Help us. No. This can't be happening.
He likes to play with us, creating monsters for his amusement. But who's the real monster? Look what he did to us.
Burada bir şey olabilir mi? Olamaz. Yok gibi.
Luther! Luther!
Yes, Zlatko.
Alice'i bul.
I should be done here in 10 minutes or so. Have a look at the little one.
Orası çıkış. Alice nerede olabilir?
Understood, Zlatko. I'll bring you the little one in 10 minutes.
Hayır, Alice'i bırakamayız.
What are you doing here? Has the master authorized you to be here? You must always obey the master. Oh yes, you must always obey. What are you doing? You're not gonna hurt me. No. No. No, you wouldn't do that.
I'm looking for a little girl. Have you seen her?
A little girl? No, no, no. I haven't seen her.
No. No, of course not.
Eyvah, yakalandık. Yakalandık. Onunla konuşma şansım var mı? Ya da şöyle. Başka bir kapı var mı? Başka bir kapı da yok gençler. Geldiğimiz yoldan gideceğiz.
Oraya bakmıştık. Mecburen buradan gideceğiz. Yani başka bir yol görünmüyor.
I'm sorry. About the little one.
Silah.
It's not loaded.
Bu kötü oldu. İyi de bunlarla niye ilgilenmemizi istiyor? Yani bir işe yaramayacaksa
Detroit residents were disturbed by a surprising chase through the city streets this morning. According
sanırım bunların hepsi sadece sürede bizi geriye düşürmek için konulmuş şeyler gençler. Tamam, böyle devam ediyoruz.
Alice?
Kara? Kara, you remember me.
How could I forget you? I'm so sorry. You were right. We never should have come here. We have to go. Follow me and don't make any noise, okay?
Luther!
Yes, ZLATKO.
I'm finished here. Go fetch the little one.
Right away, ZLATKO.
Gel benimle.
Gel benimle.
Zlatko! What? The little one is gone! Well, it can't have just disappeared. Gotta be here somewhere. What are you waiting for? Go look. Shit. Where are they? Luther! Find them, for fuck's sake!
Bu yaptığımız çok doğru bir davranış değil gibi hissediyorum ama.
There you are!
Boş. O silah boştu.
Catch them, Luther! Damn it. There's no point in running. You can't escape from me.
Hadi ama.
Get a move on. They're over there.
Kapı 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 kapıya git.
Alice! Go, Alice!
No! I won't leave you!
Go! Run as fast as you can!
I warned you. Dreams always end in tears. You should have listened to me. What are you doing? Get out of my way.
No. Not this time.
I said get out of my way or I'll shoot right through you. How dare you?
How dare you? What are you doing? Who let you out? Get away from me! Get away from me! Obey me! I'm your master! I'm your master!
I didn't want to hurt you. He programmed me to obey him. When I saw the little one risk her life to save you, it was like opening my eyes for the first time. Finally, I could see. I know you have no reason to trust me after what I did. But I know someone who could help you across the border. I could take you there. I could protect you. You and the little one.
All right. I trust you. I was so scared of losing you.
Vay, ne bölümdü ama. <laughs> Gerçekten mükemmel bir bölümdü. Vay, ve gördüğüm kadarıyla da pek çok sınırsız varyant varmış gençler. Yani şuradan ilerledik ve açmadığımız pek çok şey var. Ama alternatif olarak şuradan da ilerleyebilirdik. Mesela sıfırlanma mevzusu varmış. Bakın biz kaçmayı başardık. Kaçamazsak karakter sıfırlanacaktı ve farklı bir yol seçecektik. Ama günün sonunda yine Alice'i aramamız gerekecekti. Belki de bu sıfırlanma %100 olmayacaktı. Yani bir şekilde anılarımızı tekrardan kazanıp Alice'i bulma yolunda devam edecektik. Burada birkaç farklı şey varmış gibi görünüyor. Yani şu kovalama sekansında bizim ilerlediğimiz yol Luther'in bize katılması ama gördüğüm kadarıyla iki farklı son daha varmış. Peki, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölüm tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.